Arkadaşlar Mete ambulansa aşı yaptı şu an. Ambulans aşı oldu, iyileşecek, hastaymış bu sefer. Ambulansımız hastalanmış arkadaşlar, biliyor musunuz? Mete şimdi ona aşı yapıyor. Nasıl iyileştirecek hep birlikte izliyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi nasıl olacak. Değil mi anneciğim?
Bir şey yapıyorum.
Ne yapacak acaba, çok merak ediyorum. Şimdi evet arkadaşlar bakalım. Aa, Mete'nin ambulansına bakar mısınız çocuklar? Mete'nin ambulansına bakar mısınız ya? Mete aşı yapıyor buna şimdi. Aa, çok güzel. İyileşecek şimdi ambulansımız değil mi Meteciğim?
Bu yapama teker çıkmıyor.
Evet, tekerleğini iyileştiriyor şimdi Mete. Aşı yaptı. İyice güzelce iyileşti.
Öbür tekerleşim.
Şimdi diğer tekerleğe geldi sıra. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.